Bu kapı sadece taş bir yapıya değil, yüzyıllar boyunca inşa edilen bir medeniyetin kalbine açılır. Ayasofya'nın ağır ahşap kapısından içeri adım atıldığında insan yalnızca bir binaya değil, zamanın katmanlarına, çağların yankılarına ve insanlık tarihinin en derin sırlarına dokunur. Her bir sütunu, kubbesi, mozaiği sadece mimari değil, aynı zamanda bir hikaye anlatıcısıdır. O hikayeler ki Bizans'ın ihtişamından Osmanlı'nın zarafetine, inançların çatışmasından barışın arayışına kadar uzanır. Ayasofya sessizce durur ama duvarları konuşur. Bir zamanlar İmparator Justinianus'un emriyle Tanrı'nın yeryüzündeki tahtı olarak inşa edilen bu yapı yalnızca bir kilise değildir. O, Tanrı'ya açılan göz kamaştırıcı bir kapı, yerle göğün birleştiği kubbesiyle bir dua mekanıdır. Ancak zamanla aynı taşlar farklı dualara tanıklık eder. Minareler yükselir, ezanlar semaya karışır. Böylece Ayasofya camiye dönüşür. Ama bu dönüşüm yok edici değil, kapsayıcıdır. Çünkü o, değişen zamana rağmen hep bir sır, hep bir zaman tanığıdır. Her medeniyet Ayasofya'yı kendi inancının, kültürünün ve sanatının bir aynası olarak görür. Mozaiklerle süslenmiş bakire Meryem figürüyle Ortodoks geleneği. Mihrap, minber ve hat yazılarıyla İslamSanatı iç içe geçer bu duvarlarda. Ne birini siler, ne diğerini gölgede bırakır. Ayasofya, insanlığın ortak mirası olmanın bilinciyle durur karşımızda. Bir müze olduğunda bile ziyaretçilerine yalnızca görselliği değil, tarihi ve maneviyatı da sunar. Ayasofya'nın içinde yankılanan her adım sesi, geçmişin fısıltılarına karışır. Bir zamanlar Bizans imparatorları burada taç giydi, Osmanlı padişahları burada secdeye vardı. Zamanın tozu taşların arasına sinmiş olsa da tarih oradadır. Belki de bu yüzden her ziyaret bir zaman yolculuğudur. İnsan kendi küçük varlığını yitirmiş hisseder o devasa kubbenin altında. Göğe yükselen o mimari aslında insanın iç dünyasına bir yolculuktur. Ayasofya ne sadece bir yapı, ne yalnızca bir mabet. O, Doğu ile Batı'nın birleştiği yerde bir köprü, inançların, kültürlerin ve halkların birbirine dokunduğu bir simgedir. Yüzyıllar boyunca değişmiş ama özünü hep korumuş bir bilgelik taşıdır. İşte bu yüzden o kapıdan geçerken aslında bir mekana değil, insanlık tarihinin kalbine adım atarsınız.
Ve orada sessizlik içinde konuşan duvarlar size sadece geçmişi anlatmaz. Bugünü, hatta geleceği de fısıldar. Kuruluş döneminin lideri 1. Justinianus, 527-565. Bizans İmparatorluğu'nun en önemli hükümdarlarından biri olan 1. Justinianus, Ayasofya'nın yapımını başlatarak hem dini liderliğini hem de siyasi kudretini göstermek istedi. Onun döneminde Bizans topraklarını genişletmiş, Roma hukukunu derleyip sistemleştirmiş, Corpus Juris Civilis ve sanatta büyük ilerlemeler kaydetmiştir. Justinianus, Ayasofya'nın açılışında şu meşhur sözleri söylemiştir. "Seni yendim Süleyman." Bu sözle Kudüs'teki Süleyman Tapınağı'ndan daha görkemli bir yapı yaptığını ifade etmek istemiştir. Ayasofya'nın mimari ve bilimsel liderleri, Ayasofya'nın inşasında dönemin önde gelen bilim ve mühendislik insanları görevlendirilmiştir. 1. Antemius, Trallesli Antemius, aslen bir geometri ve mimarlık bilginiydi. Mühendislik ve fizik bilgisiyle kubbenin yapımında büyük rol oynamıştır. Tralles, bugünkü Aydın kökenlidir. 2. Isidor, Miletli Isidor, dönemin önde gelen matematikçi ve fizikçisiydi. Antemius ile birlikte kubbe mimarisini planladı. Kubbenin ağırlığını taşıyacak sistemin hesaplanması ve uygulanması onun matematiksel becerilerine dayanır. Ayasofya yalnızca bir ibadet mekanı değil, inanç, siyaset, sanat ve bilim alanlarının birleştiği bir başyapıttır. 1. Justinianus'un vizyonu, Antemius ve Isidor'un bilimsel dehasıyla birleşerek insanlık tarihinin en önemli mimari eserlerinden biri ortaya çıkmıştır. Ayasofya, bu yönüyle sadece geçmişin değil, medeniyetin yaşayan bir tanığı olarak bugün hala ayaktadır. 1453 yılında İstanbul'un fethiyle birlikte Ayasofya, Osmanlı Devleti için büyük sembolik bir önem kazandı. FatihSultanMehmet tarafından camiye çevrildi. Bu dönüşüm hem İslam dünyasında hem de Osmanlı'nın siyasi ve kültürel yükselişinde önemli bir adımdı. Ayasofya fetihle birlikte Osmanlı'nın en önemli camilerinden biri haline geldi ve uzun yıllar boyunca saray camii olarak kullanıldı. Yapının korunmasına, onarılmasına ve geliştirilmesine büyük özen gösterildi. Minareler, mihrap, minber, medrese, kütüphane gibi yeni yapılar eklendi. Osmanlı, Ayasofya'ya Hristiyan geçmişine saygı duyarak yaklaşmış, birçok mozaik ve yapısal unsuru korumuştur. Dönemin lideri FatihSultanMehmet, II. Mehmet, 1432-1481.
1453'te İstanbul'u fetheden Osmanlı padişahıdır. Fetihten sonra Ayasofya'yı camiye çevirmiştir. Bu karar hem dini hem de politik bir mesaj taşır. İstanbul artık bir İslam başkentidir. Ayasofya'nın çevresine medrese, imarethane, hamam ve kütüphane gibi yapılar yaptırmıştır. Bilime, sanata ve felsefeye büyük önem veren bir liderdi. Batı ve Doğu kültürlerine hakimdi, birçok dil bilirdi. Dönemin öne çıkan bilim ve kültür insanları 1. Ali Kuşçu 1403-1474, Fatih döneminde İstanbul'a gelen astronom, matematikçi ve dil bilimci. Ayasofya çevresindeki medreselerde ders verdi. Semerkant'tan İstanbul'a Fatih'in davetiyle gelmiş ve Osmanlı bilim hayatını canlandırmıştır. İkinci Molla Hüsrev ve Molla Gürani Fatih'in hocalarındandır. Ayasofya Camii çevresinde kurulan medreselerde dersler vererek Osmanlı'daki ilmi ve fıkhi hayatın temellerini atmışlardır. 3. Mimar Sinan 990-1588 daha sonraki dönem olsa da çok önemlidir. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Ayasofya'yı güçlendirmiştir. Yapının sağlamlığı için dış destek duvarları ve payandalar eklemiştir. Bu sayede Ayasofya yüzyıllar boyunca ayakta kalabilmiştir. Osmanlı döneminde Ayasofya, bir ibadet yeri olmanın ötesinde ilim, kültür ve sanat merkezi haline gelmiştir. Fatih Sultan Mehmet'in vizyonu ve dönemin bilim insanlarının katkıları sayesinde Ayasofya hem korunmuş hem de yeni bir kimlik kazanmıştır. Hristiyan geçmişiyle İslami geleceği birleştiren bu yapı, Osmanlı'nın çok kültürlü ve bilimle barışık yaklaşımını simgeler. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanından sonra Ayasofya'nın statüsünde önemli bir değişiklik yapıldı. 1934 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla Ayasofya cami statüsünden çıkarılarak müze haline getirildi. 1935 yılında ise resmen müze olarak ziyarete açıldı. Bu değişiklik laikleşme ve kültürel mirası koruma politikalarının bir parçası olarak görüldü. Müze kararıyla birlikte Osmanlı döneminde üzeri kapatılmış olan bazı Bizans mozaikleri gün yüzüne çıkarıldı. Ayasofya hem Hristiyan hem de Müslüman mirasını bir arada barındıran bir kültürel sembole dönüştü. Yerli ve yabancı turistler için açık bir tarih laboratuvarı haline geldi. Dönemin lideri Mustafa Kemal Atatürk 1881-1938, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk cumhurbaşkanıdır. Laiklik ilkesini hayata geçirmiş, din ve devlet işlerini birbirinden ayırmıştır. Ayasofya'nın müzeye dönüştürülmesi hem kültürel mirasa saygı hem de laik devlet anlayışının bir yansıması olarak değerlendirilmiştir.
Bu karar, Türkiye'nin uluslararası imajı, özellikle Batı ile ilişkileri açısından da önemli bir adımdı. First Professor Dr. Aziz Ogan 1888-1956. Türkiye'de müzeciliğin kurucularından biridir. Ayasofya'nın müzeye dönüşmesinde ve mozaiklerin korunmasında aktif rol almıştır. İstanbul Arkeoloji Müzesi Müdürlüğü yapmıştır. İkinci Thomas Whittemore, 1871-1950, yabancı ama önemli bir figürdür. Amerikalı Bizans uzmanı ve arkeolog. Byzantine Institute of America adına 1930'larda Ayasofya'daki mozaiklerin açığa çıkarılmasını yönetmiştir. Türk hükümetiyle işbirliği içinde Ayasofya'nın mozaiklerini zarar vermeden restore eden kişidir. Dritten Ord. Profesör Doktor Halil Edhem Eldem 1861-1938. Tarihçi ve müzeci, Türk bilim tarihinin önemli isimlerinden biridir. Cumhuriyet'in ilk döneminde arkeoloji ve KültürelMiras çalışmalarına öncülük etmiştir.